En çok E serisine benzeyen C serisi otomobil. Merhabalar arkadaşlar. Bugün karşımızda artık klasik olmaya aday 20 yaşında bir Mercedes var. C180 kompresör Avantgarde 2006 model. Peki bu araba alınır mı? Gelin birlikte bakalım. Dış tasarımı inceleyelim. Kedi gözü diye tabir ettiğimiz halk arasında farlar var. Burada far yıkamamız var. Park sensörlerimiz var. Avantgarde modelde olan yıldız bu şekilde kaputa askılı. Şöyle bir etrafına bakalım. Evet, jantlarımıza bakacak olursak jantlarımız çok güzel. Dışa offsetli jantlar. 45 yanak ve çok harika duruyor. O günün izlerini hala taşıyor. Çok güzel görünüyor. Burada bir Avantgarde yazımız var. Bu şekilde. Şöyle etrafından geniş açıdan bir bakalım. Arkaya doğru ilerleyelim. Evet, arka tasarımını inceleyelim beraber. Burada bir C180 yazımız var. Burada kompresör yazıyor. Bu arada arka tasarım ve hatta ön tasarımı da dahil edebiliriz. En çok E serisine benzeyen C serisi otomobil. Ya bu çok şık ve çok sade, çok güzel gözüküyor. Buradan devam edelim. Burada park sensörlerimiz var. Egzoz çıkışımız burada. Şöyle bir arabanın etrafını detaylı inceleyelim. Sonra içine geçelim. Evet arkadaşlar, bir de kaput içimize bakalım şöyle. 1.8 litre benzinli bir motorumuz var. Buradan gel inceleyelim hemen. 143 beygir güç üretiyor. 220 Nm torku var. 0-100 hızlanması da 9-10 saniye aralığında. Bu arabalarda dikkat etmeniz gereken şu kasnaklar, bu V kayışının kasnakları bozulabilir. Arabanın bakımlısını alırsanız üzmez sizi, hiçbir şekilde problem yaşamazsınız. Ama bir bakımsız Mercedes alırsanız 20 değil 5 yaşında da olsa aynı problemleri yaşarsınız. Arabası çok masraf çıkarır. Bu araba çok düşük kilometrede bir araba. Zamanında bakımları yapılmış bir araba. O şekilde yani bu tarz bir araba alırsanız eğer hiçbir şekilde problem yaşamazsınız. Yaşı sizi etkilemez. Keyifli bir sürüş yaşarsınız diyelim.
Evet, arkaya geldiğimiz zaman malzeme kalitesinden bahsetmek istiyorum. İnanılmaz kaliteli. Koltukların konforu, rahatı, derinin kalitesi çok güzel. Diz mesafesi oldukça yeterli. Buradan camları açıp kapatabiliyoruz. Burada bir saklama alanımız yok. Burada ses sisteminin hoparlörleri var. Buradan iç aydınlatmayı açıp kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde. Buradan bakalım. Bir kol dayamamız var. Kol dayamamızın üstü de deri. Derinin kalitesi dediğim gibi çok güzel. Burada bir bardaklığımız var. Seyahat için gerçekten çok konforlu, çok güzel düşünülmüş. Şimdi aracın bir kapı sesini dinleyelim. Kapı sesi çok güzel. Ondan sonra ön tarafı inceleyelim. İç tasarımına geldiğimiz zaman oldukça sade ve çok güzel bir tasarım var. Direksiyondan başlayalım. Buradan müziği açıp kısabildiğimiz tuşlar var. Bu arabada telefon görüşmesi var. Telefon görüşmesini açıp kapatabildiğimiz tuşlar var. Buradan yol bilgisayarını yönlendirebiliyoruz. Bu yol bilgisayarında neler var? Hemen bakalım. Radyoyu kontrol edebiliyoruz. Lastik basıncını görebiliyoruz. Aracın yakıt tüketimini görebiliyoruz ve kilometresini görebildiğimiz bir yer var. Buradan devam edelim. Cam açma tuşları burada. Cam açıp kapama, camı kilitleme. Bunların elektrikli koltuğu burada. Sol yandan hafızadan kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle iç mekan kalitesine baktığımız zaman buradan da bakabiliriz. Arabada hiçbir trim sesi de yok. Ve çok güzel her yeri deri kaplama. Torpidosu deri kaplama. Buraları çok güzel halı. Koltukların zaten kalitesini bahsetmiştim. Çok kaliteli koltukları var. Buradan şanzımanı ayarlayabiliyoruz. Konfort ve spor modları var. Burada iki gözlü kolçağımız var. Bir şöyle az derinlikte, bir daha fazla derinlikte. Şöyle. Bunun içi halı kaplanmış. Çok güzel, çok kaliteli, çok güzel düşünülmüş. Şöyle bakalım, torpidonun içine bakalım. Çok derin değil. Arabanın bu arada kitapçıkları da duruyor. O zamanın yıllarına ait. Şöyle orijinal kitapçığı mevcut. Hemen bunu da kaldıralım. Şimdi bir sürüşe geçelim. Sürüş dinamiklerini inceleyelim. Bakalım nasılmış.
Evet, aracımızın bir de sürüş dinamiklerini inceleyelim. İçinde atladığımız şeyler varsa onları gösterelim. Sunroof buradan açılıp kapanıyor. Bu şekilde yukarıya doğru açıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Tamamen de açabiliyorsunuz. Şöyle bir açalım. Avantgarde olduğu için süspansiyonları Elegance bir modele göre biraz daha sert. Ama konforlu mu? Bence çok konforlu bir araba. Burada koltuk ısıtmaları açıp kapatabiliyorsunuz. Koltuk ısıtma var. Buradan arka kafalıkları açıp kapatabiliyorsunuz. Burada park sensörünün ikazını görüyorsunuz yine. Şöyle bir kullanalım bakalım nasılmış, keyifli mi değil mi? Bana sorarsanız çok keyifli. Biraz deneyimledim. Yani bu yaşta araba alınır mı diyorlar. Bence alınır. Temizse alınır. Kilometresi güzelse alınır. Bakımlıysa, önceki sahibi nasıl kullandı tabii bunlar da çok önemli. Şöyle, evet, dediğim gibi süspansiyonlar Elegance'a göre biraz daha sert ama çok çok güzel, çok keyifli bir araba. Kompresör olduğu için böyle şehir içi hızlanmaları çok güzel. Bunların el freni bildiğiniz gibi el freni, ayak freni. Buradan basıyorsunuz, buradan geri bırakabiliyorsunuz. Tam buradan. Burada neyimiz var başka? Sürerken bakalım, far yıkamamız var. Farlarımız otomatik. Yine buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Sürüş keyfi olarak çok keyifli bir otomobil. Yani yeni otomobillerde bu keyfi alamıyorsunuz. Aynı segment olmayabilir ama bundan önce bir Clio çekmiştik. Tabii ki aynı segment değil ama arada 20 yıl var. Bunun tadı çok farklı, sürüş kalitesi çok farklı. Premium hissettiriyor. Hala da yani çok iç konfor falan çok güzel. Buralar dediğim gibi deri, yumuşak deri, trim sesi yok. Evet, alınır mı sorusunun cevabı. Hemen verelim. Tabii ki alınır. Araç temizse bana sorarsanız alınır, binilir ve çok da keyif alınır da diyelim hatta. Böylelikle videoyu da sonlandıralım. Yine çekmemizi istediğiniz arabalar varsa bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.